Merhaba arkadaşlar, Transformers Fall of Cybertron'la karşınızdayım. Yahu seslere bak. Ah, çok ses geliyor. Lan mouse. Ay. Ay, ses iyice kapa zaten.
Roll out.
Heh, oh be.
Roll out.
Bu ne lan? Sessiz oynayalım. <laughs> Arkadaşlar biraz açalım. Heh. En son hatırlarsanız Rise of Dark Spark oynamıştık. Ondan sonra çok isteyen oldu Fall of Cybertron'da da. <clears throat> Seri yapacağız bunu da. Hemen başlayalım. Hiç oynamadım bunu daha önce. Biliyorsunuz şeyi oynamıştık. Rise of Dark Spark oynamıştık. Burada Bumblebee ile başlıyorduk. Başlıyoruz daha doğrusu. Orada şeyde Drift'le başlıyorduk galiba. Drift'te burada Optimus, Bumblebee, Clipsopper. Burada eski robotlar var. Gene. Ama bunlar değişik. Megatron da olabiliyoruz. Vay, Megatron gene. Starscream. Grimlock. Buradaki Grimlock biraz değişik sanki. <laughs> Optimus, Megatron. Burada seçeceğiz herhalde. Neyse. Hemen birinci bölümden başlıyoruz. Başlayalım bakalım. <clears throat> Yani oynanış videosu değil. Hemen direkt. Çünkü eski bir oyun olduğu için de. Ne oluyor böyle? Dünya mı yok oluyor? Ne oluyor? Gezegen mi patlıyor? Ha, birinci filmine göre mi yapmışlar bunu anlamadım ama.
We have no choice, Bumblebee. The war is lost.
Savaşı kaybettik diyor.
Leaving our home is the hardest decision I've ever had to make.
Evden daha uzak bir yerdeyiz diyor.
It has been a long, painful war with the Decepticons.
Decepticonlarla savaş içindeyiz diyor.
Whatever lies beyond that portal is our best and last hope, my friend.
Oo. Bu bir filminde de savaş çıkıyordu falan filan.
We're approaching the portal. That indicates it's growing more unstable.
Herhalde ona göre mi bir şey yapıyorlar.
At this rate, it may close before we even get there.
O Bumblebee konuşuyor. <laughs> Filminde konuşmuyordu Megatron.
Megatron.
Her şeyin. Oha.
Direct all fire on those tow cables!
Da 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 Bumblebee.
All hands to combat!
Herkes savaşa. Hadi bakalım.
Bumblebee, you with us? Optimus, he's coming around.
Easy easy.
Thank the Maker.
He's been through worse. Voice chip is still crushed. Nothing new there. Base energon levels are almost normal. Overshields are charging up. I need to test your retinal scanners. Follow the light.
Buna mı bakacağım?
On target. Looking good.
Oğlum gerizekalı mısın lan? O kadar da biliyoruz herhalde, Allah Allah. Bu ne? Hayır hayır. Ver. Allah.
Arms out! Weapons to the deck!
Don't fire! I'm a medic!
Slap a muffler on it!
Take them out, Bumblebee!
Aa.
My optics!
Here, grab this
Arkadaşlar yanlışlıkla insert'e bastım. <laughs> Heh. Normal. Normal. Normal.
ammo clip. More Decepticons are trying to board. Don't forget to reload.
Decepticons are boarding the ship!
Oğlum Rise of Dark Spark'tan. Oy. Nereye gideceğim? Geliyor geliyor. Ağzınızı burnunuzu kırarım ha. Pis. Ne oluyor be? La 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 la. Uhu. Bumblebee'in yaşantısı. Haha. Ölüyorum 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 ölüyorum.
That's showing them.
Ne şovu lan? Ölüyor, ölüyorum Allah Allah.
Teletraan, full damage analysis on all decks.
Bumblebee ne kadar küçükmüş lan burada.
Firewall breach.
<laughs>
Unauthorized access.
Your precious card will never reach that
Senin Megatron, seni gidin Megatron seni.
Shield failure on starboard thruster.
I will tear your ship apart piece by piece.
Bunu durdurabileceğiz mi lan?
Decepticons are swarming the engine deck!
Çekilin lan önümden. <laughs>
Bumblebee, stay and cover the bridge.
Ne? Tamam. Köprüyü savunacağız. Mışış. Köprü nerede? Lan gerizekalılar nereden gidecek? Ne oluyor be?
Teletran system failure.
Açıl susam açıl.
The entire defense network is down. Without the pulse cannons, Optimus won't stand a chance.
Ya beni niye burada tutuyorsunuz?
You'll have to reboot the system manually.
Bırakın gideyim.
Take this fuse from Teletran. It should reactivate the service lift.
Hay Allah. Vay bu ne böyle? Gözlük mü?
Good luck, Bumblebee.
Eyvallah.
This way, Bumblebee! We'll take point!
Ha buradan. Ben koşuyorum.
You all right? Can you make it over?
Hoppa. Oho. Açıl lan.
Hurry! I'll hold it open for you!
Eyvallah kardeşim benim. Bırak kapıyı geçeyim.
Bumblebee, I've patched into your optics. The service lift is just ahead.
Bunlar bizden mi? Ha.
We've got to get out of here!
Eyvallah. Oha.
Gidiyorum, gidiyorum.
Gravity reestablished.
Tutun beni. Gerizekalı yılan.
Megatron will pay for that.
Kafanı kopardım.
They're ripping the Ark apart.
Kafanı koparacağım senin.
You'll have to dash midair to get across.
Anla. Düştüm. Düştüm ama ben ya. Düşmek istemiyorum. Ha, Rise of Dark Spark'taki aynı olay. Dark Spark'taki.
Shield failure. Energon capacity depleting. Turbine starvation at 64%.
Bumblebee, replace the fuse and the lift should reactivate.
Geldim buraya. E. Oo, her yer elektrikle doldu.
It's too close quarters to fire your weapon. You'll have to punch through the safety lock.
Ne diyorum ben? Benim silahım var zaten. Oba. Haya.
Service lift online.
Nice work, Bumblebee.
Konuşma lan. Biliyoruz o kadar. Decepticon neredesin? Oo. Soundwave gelmiş. Bu da şey galiba. Neydi onun ismi?
Bumblebee, you're almost to the defense tower. Hurry! Optimus is losing ground.
Tamam geliyorum geliyorum hadi. Kapat çeneni. Ya ben niye araba olamıyorum? Oha. Oha.
Those flames will bubble your paint if you don't haul asses.
Oha.
Sprint through! That energon will cool your chassis.
Oha oha.
In here, Bumblebee! I could use a hand!
Geldim geldim.
Decepticons dropping in from above!
Öl lan.
Change your shooting hand for better aim and cover!
Ha öl öl bakalım. Ben böyle takılmalar oluyor. Oyun orijinal aldım diye. Böyle oluyorsa ağzını bunu dalarım oyuna.
Good hit. Good effect on target. We got on that's it!
Heh düzeldi.
Put him down!
Konuşma lan pislik.
Put him down!
Ağzını burnunu kırarım ha. Decepticon musun nesin?
I'll hold the line.
Tip tip.
The defense mainframe is just through that door.
Bu ne, buraya mı gireceğim? Bu ne böyle? Işınlayıcı mı? Ne bu böyle? Boş ver salla gitsin aman. Sanki ne?
Easy now. Your pulse rifle could melt that whole panel.
Megatron mu bu?
Think you can rush him from there?
Tam kafasını keserim. Ben onu öldürmek için uğraşıyorum kaç senedir. Hop. Hoppa. Ne oldu lan? Megato. Wow.
You did it! Pulse gunners, engine deck, covering fire! Tactical readout is online.
Kendisini patlattı.
Now if I could just locate Optimus.
Evet.
There!
İyi de bu Megatron değilmiş lan.
He's taking Megatron head on!
Başkasıymış. Oha. Abo. Megatron ağzını burnunu. Uhu. Megatron seni var ya.
Bumblebee, are you there?
Ne diyorsun lan?
Optimus needs your help. That fall must have charged your alternator back into gear.
Yardımı. Allah Allah, teker teker söyleyin.
Change form and roll out.
Hoppa. Vay, burada jet gibi. Oha. Yuh. Gazla gazla gazla.
You'll have to blast through that grate.
O neydi lan öyle?
Look out, Bumblebee!
Geliyor geliyor. Oho. Drift çekeceğim.
Bumblebee, kick in your nitro boost!
Oho işte ben. Oha lan yavaş.
Nice work! Bumblebee, you're running out of road. You'll have to jump it.
Geliyorum gidiyorum, Allah belanı vermesin. Oho işte ben.
Check your fire!
Over here!
Abo bu ne?
Ratchet said you were coming.
Ha bunlar bizden mi?
Open up! We got Bumblebee!
Ne söylemiyorsunuz lan? Gerizekalı gibi hayvanlar. Lan yürüsene lan.
Thank Primus the defense grid is back up.
Allah'ım.
You pull that off?
Bu hastalanmış biraz, yardım edin ona.
Didn't stand a chance without it.
Yeah?
İlk yardım sepeti falan götürün.
What do you think the odds are now?
Canı iyileşsin. Küp gibi bir şey var ya, küp.
Over here, Bumblebee! Fresh supplies!
Geldim geldim, ne var? Neredesiniz lan? Ha. Silah mı alacağım?
Now you're ready to blast some cons straight back to Cybertron. Through here, Bumblebee.
Okey.
You want to be tip of the spear? We're right behind you.
Bu ne şimdilik? Oo, bana artistlik yapıyorsunuz yani ha. Kim artistlik yaptı bana?
Let's go, let's go, let's go!
Neyse. <laughs>
Move out, move out!
Ben geliyorum ulan.
Target left! High left! On your right!
Oo! <laughs>
I'm hit! I'm down!
Push forward! Head for the smoke!
Centrifugal separator critical. Engine failure at 89%.
Mermi bitti.
Push forward through that arch!
Hoppa. Artistin taslama. <laughs>
Holy scrap!
Oho maşallah.
Did you see that? The whole engine deck is coming apart!
Keep pushing! Optimus needs us!
Bumblebee, I'll clear you a wedge.
Air 18 to ground. That last blast took a toll on Optimus. You want to help? The time is now.
You're almost through!
Autobots, listen up! Bumblebee's gonna punch through! Give him some covering fire!
Ne diyorsun be kardeş?
Now! Suppressing fire!
He made it! He's through!
Çok sıkıştım burada, sıkıştım. Ne yapacağım? İşte ben. Çok küçüğüm ya.
I can't see anything, but my scanners say Optimus should be right on top of you.
Yapacak bir şey yok. Ne yapacağım şimdi? Oy! Ödüm koptu. <laughs> Gidiyorum. Tutun beni. Tutun. Öleceğim. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Megatron senin ağzını burnunu.
This ought to do the job.
Optimus'umu öldüremezsin pislik.
Even if you destroy me, Megatron, others will rise to defeat your tyranny.
Eyvah.
Then I'll just have to destroy you all!
Sakın ateş etme Megatron, ağzını yüzünü. Hoppa. Ben öldüm şimdi. Hayır.
Bumblebee!
Öldüm. <laughs> En azından sen ölmedin Optimus. Senin için kurtardım kendimi. Bu bir paylaşımcılıktır. Yok. Hayat kurtarıcılıktır. Harbi öldüm lan. Ana. Öldüm. Evet arkadaşlar. Evet. Fall of Cybertron. Cybertron. Öldü mü lan harbi Bumblebee?
Cybertron, the home world we Autobots.
Evet, seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi ikinci bölüme geçti herhalde. Bilmiyorum tabi de. <laughs>
Optimus, this is Ratchet.
Evet, diğer bölümde görüşmek üzere.
Decepticons have invaded the city.
Abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın.
We need you.